Oğlum
Hı.
ya Vales bana targetlandı. Nasıl bir şey bu?
Ne yapıştır vur vur.
Aga bak Vales dokunamayınca bana atıyor. Sevmiyorum. İtemler gidiyor.
Ya kurucuya şikayet edersin.
Oğlum bu Vales kurucu Vales'e güveniyor hep zaten. Bize güvenmiyor ki. Tamam. Oğlum zaten sesi kapatırsın. Aha MXGG. MX gitti. Dur ya, Arda. Ha, dur Arda burada değil. Eron'a bak be. Oha. Savurma almışlar. <laughs> Kim? Eron'a ya şu Eron'u alın oğlum bak yemin herkese target atıyor. Bir de savurmayla. Aha. Dur. Ah be öldü. <laughs> Respeç'e bak. Kaleci.
Hepsini kestiniz mi?
He, kolaydı. Sadece bir Vales kaldı.
Aşağıda mısınız hala? Ben de geliyorum.
Geliyorsan gel. Zaten şu an kalede en çok biz varız. <laughs>
Ben de Vales'e dalacağım.
Tamam Vales'e dalın.
O benim multi attı bana. Da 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 da.
<laughs> Biz Respeç'e dalıyoruz. Mesut kaçırma la bunu. Kaçamaz kolay. G5'i var.
Geliyorum valesi kesmeye.
Tamam.
Aa bu G dalı bu G. Bu G kim lan?
Bu Respeç kaçıyor Mesut yakalasana ya.
O.
Kalede bug var yani o katılmıyor havaya zıplayınca. Heh.
Tamam.
Dur şu.
Aa Vales'e vurdum.
2 dakika kabul et şunu.
Vales'e dokundum bile yani bana. Dokundum dokun dokun dokun. Vales kaç.
Vales kaç. <laughs> Şöyle diyelim mi? Kaleci.
Bana bir yayım olsa. Bugi kim lan Bugi Bugi? Sıkıştı sıkıştı o. Vales kaçtı mı?
Yok, hala kaçıyor. Kaç.
Lan düşeye mi almışlar onu?
Res 5 de kaçıyor. Res 5 de kaçıyor. <laughs> Res 5'e 10 İksirim yok ki.
Mım, roket gibi gidiyorsunuz ha. O Bugi kim lan? Bugi Bugi. Yapmayacağım ama. Mesut helal lan Mesut lan. Bu Mesut'ları keser. Tamam sıkıştı. Mura Reis kim lan? Biz lan.
Mura benim. Mura Reis benim lan.
Ha ben de diyorum bu kimden OPK diyordum burada. Keselim. Mesut. Oğlum adam nerede, ben kör gibi. Yemin ediyorum ha. 20 kişilerde hepsini kestik gibi bir şey. Vales kaçtı mı? Aha.
Vales kaçtı mı?
Vales kaçmış. Ama şeyi kesiyorlar. Respect midir? Respect Novo. <laughs>
Nerede lan? <laughs> Şunlara bak.
Respect Novo GG öldü. Oğlum bu ne lan? Adam knockback'e. Aa, güzel.
İntikamımı aldık. Kestik diyeceğim ama ya. Nasıl uzak kim lan lan?
Ben muyum kim lan?
Ne bileyim öldürdüm.
Lapis de kaleye geliyor.
Ya şunu
Neyse sövdüydü bana. Kessem bir şey yapmazsınız değil mi?
Kime?
Neyzi.
Kes gitsin.
keşke ya.
<laughs> Direkt kaçtı ama kaçtı.
Bizim <laughs>
Ha. Hadi aşağı inelim. Elimde savurma var ha. Savurma düştü birinden.
Eron kaleye gelmiş, zıplayarak koşuyor.
Oğlum o Vales değil mi şu? Şu.
Vales de kaleye attı da 10v1 yiyince kaçtı.
Bekle ben warp kasa yapacağım.
Bana.
Warp kasaydı değil mi lan?
Kale.
Aha.
Warp kasa kasa. Geri geri koşan sen miydin?
Ben şu an kalede değilim ki.